Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Böyle sizleri çocukluğunuza götürecek nefis bir kurabiye, anne kurabiyesi tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Kurabiyemiz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı yoğurdumuzu dökelim. Ve içerisine bir su bardağı tereyağı ve sıvı yağ karışımı olan yağımı da döküyorum. Arkadaşlar tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Bardağımın yarısı tereyağıydı, yarısı sıvı yağdı. Tereyağını erittim. Sadece böyle erittim, bardağıma doldurdum. Hemen içerisine toz şekerimi döküyorum. 1 su bardağı artı 3 yemek kaşığı toz şekerimi de içerisine döküyorum. Burada 2 adet yumurtam var. Yumurtalarımın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayrı bir kabın içerisine ayırdım. Hemen yumurtalarımı da katıyorum. Bir tel çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. O şekerimiz eriyene dek tel çırpıcıyla güzelce çırptım. Şimdi çırpıcımı içerisinden alıyorum. Burada elenmiş unum var. Elenmiş unumu böyle azar azar içerisine ilave edeceğim. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı silme olacak şekilde karbonat katacağım. Şimdi azar azar unumu ilave ederek hamurumu güzelce yoğuracağım. Arkadaşlar yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Kesinlikle sert yoğurmamamız gerekiyor. Sert olmamalı hamurumuz. Anne kurabiyesi hamurumu yoğurdum. Arkadaşlar şimdi sizlere böyle yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın böyle yumuşacık bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Şimdi ben hamurumu elimle güzelce yoğurdum. Hafif ele yapışan bir hamur oluyor. Daha sonra ellerimi yıkadım. Böyle şekil vermek için eldiven kullanalım. Eldiven kullanırsanız elinize kesinlikle yapışmayacaktır. Mandalina büyüklüğünde bir parça alalım. Hatta biraz daha büyük alacağım. Çünkü bu kurabiyenin özelliği büyük olursa daha da güzel oluyor. Çok da fazla büyük yapmayalım. Hemen böyle avucumuzun orta yerinde yuvarlayalım. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine aralıklı olacak şekilde dizelim. Şimdi ben hamuruma şeklini verip tepsimin içerisine dizeceğim. Kurabiyelerimin şekillerini verdim. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısını fırçayla dağıtıyorum. Ve kurabiyelerimin üzerlerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra arkadaşlar burada fındık içim var, fındığım var. Onu üzerlerine dökeceğim. Hemen şöyle göstereyim hatta bir tanesini. Şöyle fındık üzerlerine dökeceğim. Dilerseniz ceviz de dökebilirsiniz. Tamamen tercihi size bırakıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atacağım. Fırında da pişince çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Anne kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı.
Aman da aman maşallah arkadaşlar, bakar mısınız bunların güzelliğine? Ya çok çok güzel oldular. Tamamen orijinal anne kurabiyesi. Hemen şöyle yukarı bırakayım. Arkadaşlar benim kurabiyelerim fırınımda tam olarak 35 dakikada çok güzel bir şekilde piştiler. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın böyle altı üstü kızarınca pişmiş demektir. Tabii yine de fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen siz kontrollü olacak şekilde böyle altı üstü kızarınca alın fırından. Şimdi böyle çok sıcak olduğu için içini bölüp yumuşaklığını size gösteremiyorum. Biraz dinlendireyim. Daha sonra da içini göstereyim. Çünkü böyle bazı takipçilerim içinin görünmesini istiyorlar. Biraz dinlensin, hemen bölüyorum. Arkadaşlar şimdi içini bölüp sizlere göstermek istiyorum. Bakın üzeri böyle hafif kurabiyemsi, içeriği ise şöyle kek kıvamında yumuşacık mükemmel bir kurabiye oluyor. Şöyle sizler de görüyorsunuz, içi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Mutlaka sizler de deneyin. Kanalımda birçok kurabiye çeşidini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.